Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Yavaş. Çekiç daha iyi. Nerede Skörki? Dumandan kaynaklanan görüş mesafesiyle ana. Asker var lan. Siz nereden çıktınız Allah aşkına? Lan bayağı da tesisatlı bunlar ha. Tornavidayı versene. Heh. Ver onu ver. Şunun hemen kafasına. Heh. Öbürü duymadan. Görmedi zaten değil mi? Sürükle bunu. Sürükle. Arkaya şuraya atalım bu cesedi. Ama yalnız şu tornavidayı alırsam çok iyi olacak. Gel abi. Gel abi. Gel abi, adam geliyor çabuk abi. Ya da dur kılığı değiştireyim çabuk. Heh. Çabuk lan. Adam görecek hadi. Hah. Tamam. Güzel. Geldim ben. Ben iyiyim. Bu adamı şimdi bıçaklasam görmezler değil mi lan? Ne yapıyorsun lan? Aman kodum, iyi misin? Nasıl gidiyor? Tornavida çekiç boş ver. Şimdi ben ne yapacağım? Dolanacağım galiba, şu içeri gireceğiz. Ayı gibi dikkat çekiyor, şuna bak ya. Ne yapıyorum da bu kadar dikkat çekebiliyorum? Başarıyorum bunu bilmiyorum ki arkadaş. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne kadar şüphecisiniz, insan arkadaşından, ekip arkadaşından bu kadar şüphelenir mi? Lütfen lan. Nasıl bir takım çalışması bilinçtir bu, anlamadım ki ben. He. Buraya kadar geldim ben, ne diye geldim? Çıktım buraya, niye çıktım ben? E ne boka yaradı buraya çıkmam benim şimdi? Bu ne oğlum?
Ula bir dur, bana bakma be, amına koyacağım ha. Çömdüm kenara. Şuradan geçip gitmem lazımmış benim. Tamam. Değil mi? Ha, aç kapıyı. Geldim. Bakma bir it, bakma. Bu mu? Aç. Ne var burada? Geldik buraya. Bununla mı açacağım? Aç. Bu kim? Skörki mi bu? Sen kimsin lan? Ana ah, Skörki değilmiş. Öğrenmiş olduk. Neyse, al silahını. Oha, patladı bir şeyler. Aç kapıyı. Evet Skörki, gel buraya. Seninle işim var. İşimiz bitmedi senin. Toplanan millet ana cadde büyük patlama oldu. Güvenlik sebebiyle. Aç kilidi, aç aç. Şerefsiz burada değil mi? Skörki burada mı? Gel bakalım. Heh.
This is Rabbit. I'm at the checkpoint, setting up shop at 45 degrees southwest.
Kim lan bunlar?
Over.
Nereye geldim oğlum ben? Tavşan. Hedef ben miyim burada? Ben hedef miyim burada? Anam, halka ateş açıyorlar. Ne oluyor lan? Neyse hadi bakalım. Burada herhalde bak, keskin nişancı tüfeği diyor. Tüfek bulacağız. Sniper mı var burada? Varsa hoş olur yani. Çok mutlu olurum. Sniper çok severim de ben. Bakalım. Bakın var. Şurada bir şey var bak. Skörki'nin kan izi de var. Tornavida daha iyi. Ha, al bakayım onu. Şuraya at. Şüpheli mi, ben ne yaptım ya? Yalnız bayağı bir sivil kayıp vermişiz. Verdirmişim. Sivil kayıp. Bunu da atsana aşağı. Ya çok çok şey yaptın öküz ya. Benim buraya attım, al. Ha, şunu ileri at. Ha. Ona bak, ona bak, ona bak. Bak bak, bok var orada bak. Gel gel. Baksana lan. Aa, üçü de geliyor. Geldi gerizekalılar. Vallahi geldi. Gelmediler. Bakmıyorlar. Yukarı gelen yok mu? Yukarı gelen gelsin mi? Yukarı birileri gelsin de sikeyim onu ya. Geliyor biri aşağıdan.
Aha siktim. Gel gel gel. Kafasından vurdum. Şüphe yapsın. Onun amacım o zaten. Kafası karışsın bir ipnelerin. Gel. Ha şimdi. Bayağı adam varmış ha. Baksana şuna. Adam kaynıyor ha. Buradan ben sessizce geçmek istemiyorum. Düşünmüyorum sessizce geçmeyi. O zaman ne yapalım? Ne yapalım, ne edelim? Şu soldan kapı var mı? Kapı yok. Ne var burada? Arkadan normal klasik giriş var. Aşağıdan bunlar yukarı gelecek sanırım. Evet, yukarı gelecek bunlar. Aramaya. Gel bakalım gel. Geleceğin varsa göreceğin de var. Boşuna çıkma, dur, çık çık. Lan çık şu siperden mal. Ya amına koyacağım ha. Nerede o? Gel sen buraya. Aşağıdaki gel. Aman ha, görüyordu. Vallahi bak fark etti de. Allah'ıma kitabıma. Şu mal duruyor orada. Mal geldi. Mal salak geldi. Evet gelsin. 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 Gelsin artık lan, çık şuraya. Hop panayırı gel buraya. Çabuk gel, ağzına sıçacağım senin, gel. Dön arkana bak. Arkana dön bak. Ha. Öküz. Boydan vurayım bir de seni. Ha, sıçtım ağzına. Hedefte olmayan kayıp. Oldukça da güzel kayıptı bence. Yerinde bir kayıptı yani bu. Olması gereken bir kayıptı. Neyse. Gel bakayım böyle. Abi ne yapsam ya? Kararsız kaldım. Şimdi bu push burada benim sinirimi bozdu bak. Mal gibi duruyor. Dön bunu. Anam. Vallahi fark ettiler. Nereden fark ettiniz lan? Sahte kılığım bile açığa çıktı artık. O derece fark etti adamlar. Vallahi geliyor. Yeminle geliyor. Gelme la, gelme la, gelme la, gelme. Toraya toraya geliyor adam ya. Ulan hepsi de öğrendi. Hepsi hepsi. Herkes öğrendi. Geliyor bak, geliyor. Lan ölsene. <laughs> Ensesine ensesine vuruyorum, ölmüyor. Gel yukarı gel. Gel yukarı. Gel gel gel. Gelsene lan. Ulan bir ölmedi.
Ölsene lan. Ananı sikeyim ölmedim. Ana! Valla kıyamet kopacak. Ulan bunlar ben yukarı almayacaktım hesapta. Planda o vardı. Öleceklerdi bunlar. Nerede ben de vuracaktım hep. Ana! İşgal edildim. Çok fena işgal edildim. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Kudurdu adamlar lan. Gelme! Gelme köpek çocuğu. Hala geliyorlar bak, doluştular. Öldür onu, gözünü seveyim ölsün. Şu bir ölsün. Ananı sikeyim. Ya beni vurduğumu nereden anladılar ya? Buraya kadar geldiler. Nereden alıyorsun?
Rabbit, setting up shop at 45 degrees southwest.
Oho hacı abi sen ne yapıyorsun ya?
Over.
Teşkilatın sniper bu mu? Sıkmışım onun ağzına, bu kadar işte. Ha. Tornavidayı var mı? Tornavidamı alabilir miyim? Alabilirim, tamam. Ve havaya ateş açtı herhalde onlar. Adamın üstüne sıkmazlar yani, normal sivilin üstüne. Sıkmasınlar yani. Bunları da aşağı atalım da. Ben bir şey yapmadım. Benlik bir şey yok, ben bir şey yapmadım. Mermi var da galiba orada, evet var. Dursun. Dursun, elindeki daha iyi. Geliyor bak, amına koydum geliyor. Bekleyelim biraz daha da. Sivil, oha, eksi 74.000. Herhalde bak sivilin çok olduğu bir anda attım oraya bombayı. Herkes öldü orada köpek gibi, baksana. Bak bak hayvan gibi. Nasıl bir katliam yaptım ben orada istemeyerek lan. İsteyerek, isteyerek doğru. Şimdi ne yapabilirim? Güzel olarak ne yapabilirim? Bak, elimde teşkilat silahı var. Benden şüphelenme. Ben normal askerim. Heh, güzel, böyle devam. Burada ne var şimdi? Bu ne lan, kocaman bir şey. Buradan geç. Acaba geçip gitsem mi? Çatışma hiç çatışma yapmadan falan. Bana bakma hacı abi. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ha güzel. Evet. Evet. Gelme lan, ne geliyorsun? Ya hep mi bakmanız gerekir Allah aşkına? Çekilir misin şuradan? Oğlum. Çekilir misin? Hala duruyor ya. Kafana fırlatacağım şimdi şunu. Yakalanacağım sonra. Panik olurum. Git artık git. Heh.
Ne bu? Tornavidayla satır değişimi yap. Daha güzel. Daha güzel. Katır kutur keseriz adamı bununla.
This doesn't make any sense. How can he just give us the drop like that? What choice?
Aman ha.
Top man for all those years.
Aman. Geçtim geçiyorum hadi. Geçtim vallahi geçiyorum. Kır kapıyı. Oh geldim. Hı. Gene kopmadı kıyamet, geçtik. Güzel. Skorki gel buraya gel. Gel sen buraya. Şerefsiz gel. Kaçma lan. İt kaçma. Hop. Greek Church. Hop Greek Church. Greek. Ha. Sıçtım senin şarkına. Elemanın var mı burada? Bu ne yapıyor lan orada? Hesaplaşma günü başarım kazan. Görev bitiriyorum, başarım kazanıyorum. Ne saçma bir sistem la bu. İçeride adam mı var? Kesin vardır. Birileri vardır içeride. Tahminimce var. Araba alarmı çalıştır bakayım. Ha. Ha, kimse yok. Gelsene hacı abi. Adamın silahı var. Evet var. Doğru var. Kimin cenaze töreni lan bu?
Sheriff, do something! Are you okay, my
Şerif ne yapsın Allah aşkına?
Fucking move! You're a coward, Sheriff Skirky!
Ha bak adama bak. Evet korkak.
I'm gonna shoot this son of a bitch!
Senin ağzına sıçtım. Senin ağzına sıçtım. Ne oldu lan? Vurdu adam, ağzıma sıçtı.
Oh, yeah!
Ana.
Oh, yeah, baby!
Ha, evet.
You know who you're talking to?
Biliyorum kimle konuştuğumu, bekle. Kalkayım ayağa sıçacağım ağzına seni.
Skurky! Skurky!
Kalkayım ayağa bir sıçacağım.
Not jerky! Yeah!
Evet. Aha, görevi kaybedince böyle diyormuş. Anladım. Tamam şimdi sıçtım ağzına. Geç abi. Şerefsiz. Amına kodumun iti. Peder kaç oradan. Peder çekil. Dingil seni. Şerefsiz evladı.
Please. I can't die in a church.
Nerede öleceğim başka?
Last time. Where's Victoria?
Oh, go fuck yourself.
Amına kodumun ibnesi. Acıyor mu lan? Acıyor mu dingil? Nasıl bağırıyor bak. Pis herif. Bırak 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 pislik. O müzik ne lan? Ha gitti geberdi. Ben bir şey yapmadım. Kendi kendine öldü lan. Neyse hadi gidelim Blackwater Park'a.
Niye yanıyor lan bura? Hop yandı ya. Güzelim kasabanın anasını siktiler. Niye yanıyor? Adamın gözlere bak, masmavi. Vallahi yan. Teşkilat mı yaktı? Koyduğum anca yaksın. Anca yakıp yıksın puşt. Görev yine zar zor bitti. Evet, klasik. Bitemeyen görevler. Fırlatma ağır nesneleri fırlatma kapasitesi. Ne, uzağa mı atabiliyor? Ha, daha uzağa atabilmesini yazıyormuş zaten. Puanıma bakacağım, çok merak ettim. Şehir hapishanesi eksi 1187, güçleri yetmez 6000, yanık 2900, hop panayırı 67.000 eksi ama. Ben ne kadar şehir hop panayırına gel bir kaç kişi öldürmüşüm orada. Oha. Bir mayın attım ya, 20 tane sivil ölmüş o ara. Eksi 67.000. 500. Vay anasını. Hedefte olmayan kayıp 7000'miş. Görev tamamlandı 6000. Tek puan kazanabildiğim şey görev tamamlama, bir de kafadan isabet. Onun dışında katliam. Devam et. Devam et bakayım. Neler oluyor şimdi? Blackwater Park'a mı gidiyoruz? Gidelim. Evet. Güzel. Araba. Aa, farklı araba bu. O dinginin arabası değil. Chicago. East. East Chicago yok. Güneyde Chicago varmış, evet. Doğru. Güney miydi lan East? East güney miydi? West kuzeydi galiba ya da batı. Middle East. Middle orta, East. Doğuysa doğu, evet doğudaymış Chicago. West. Batı neydi lan? East West. Allah Allah. West kuzey ya da batıydı. Güney bilmiyorum valla. Toby Klemenka. Kim bu? Kim bu adam? One of a kind. Türünün tek örneği. Ha öyle mi? Nereye getirdin bizi? Ne hale geldim, tipe bak ya. Hacı abi. Hop.
47.
Efendim.
Tom, I need a new suit.
Evet, fark etmiştir zaten.
Oh, Mr. 47. What a pleasure. Oh.
Tabi anlaşılıyor, evet.
Yes, yes, I can tell you need a new suit. Now please follow me.
New suit, evet. Geliyorum hacı abi.
Come this way, come this way, come on. Come to my dressing room.
Sen de hakikaten takım elbiseler iyi yapıyormuşsun ha. Ne bu? Güzelmiş. Bunu daha çiziyor galiba. Sikeceğim mi sen beni, o sesler ne öyle?
Please, step inside, 47.
Takım elbiseyi giy. Ha bakalım.
Bu bizim bir ismimiz yok mu? Niye 47? Vay çakı gibi oldu bu.
It's quite an improvement over your old suit.
Vallahi billah.
Look, handcrafted wool, reinforced seams, invisible stitching, and, of course, silk linings.
Eldiven mi verdin? Ha. İpek bir astar. Ha. Güzelmiş ha, ben de istiyorum. Ben de yiyeceğim böyle.
47.
Evet. Efendim. Bir şey deneyeceğim. Sana dalabiliyor mu? Beyaz görünüyorsun da dalınıyor diye düşündüm. Dalınmıyor mu şimdi sana? Vuramıyor mu? Tüh la, vuramıyormuşum. E burada ne var? Aç, ne var içeride?
I'll just wait up here.
Ne var lan aşağıda? Ne var oğlum burada? Makas. Kılık değiştirme. <laughs> Bu ne lan? Bakayım. Bu ne oğlum? Güzelmiş ha. Bu ne? Aşçı lan bu. Dandik bir şey bu. Ya bu ne oğlum? Bu neymiş? Buna bakalım. Kasap. Kanlı kasap. Neyse. Ver benim takım elbisemi geri ver. Şimdi buna Illuminati derler. Üçgene. <laughs> Allah. Kanıt ne bu? Makasla kitap değişimi yap. Orada bir çocuk var. Boğma teli mezura. Boğma teli daha güzel. Kılık değiştir. Bu ne? Her yerden bir kılık çıkıyor. Bu ne lan? Allah aşkına ya. Easter egg mi deniyor? Easter egg mi deniyor? Ne deniyor? Bunlara öyle bir şeyler deniyor. Çok saçma. Makas ütü değişim. Boş ver. Başka? İçeride daha bir şey yok herhalde. Yokmuş. Bu muydu şimdi? Aşağı kapı koydunuz bu mu? Bu ne lan? Yangın söndürücü. Başka bir bok yok. Evet. İyi yürü. Çık çık. Makasla sana dalabilir miyim abi? Deneyeceğim mi? Aa, dalamıyorum. Burayı aşırabiliyor mu? Para mara çalamıyor mu? Mafya da oluyordu da. Neyse çıkalım hadi. Bunları değiştirebilir miyim? Yiyebilir miyim? Yok. Neyse hadi ya yürü. Kapıyı aç. Çıktım. Araba güzel. Bu arabayı ben okuturum pazarda, vallahi iyi para eder. Bakışa bak, bakışa. Asalete bak. Kaç para bir takım elbise, ben de alayım ya. Güzelmiş. Türünü tek arayı. Lağım işçisiymiş o. Adamlar lağım işçisi bile nasıl giyiniyor? Bizimkiler boğuluyor kokudan pislikler. Bunları niye tamamlayayım oğlum ben Allah aşkına? Büst de varmış lan. Büst neredeydi acaba? Devam et. Neresi burası?
Tiplere baksana ama.
Hey there, fuckface.
All right, dickhead, where's the girl?
Oh, Layla. See? Girl's in one piece. You want to keep her that way, I want to see 10 million right now, like we agreed.
10 milyon.
Well, now about the money. I don't have that kind of signing authority.
Sen en başı değil misin?
You what? You don't have what? Are you fucking kidding me?
Adam kızdı bak.
<laughs> Oh, no, no, no. See, that's not how this works, partner. Because you better find someone who's got the authority right now or the